Bu çocuklar ne yapıyor ya? Nereden ses geliyor böyle? Ha, ne yapıyorsunuz çocuklar siz burada? He söyle.
Dans ediyoruz.
Aa, dans ediyorlarmış. Ha, böyle güzelce oynayın. Ay ne güzel bakın. Ah, çizgi film açmışlar. Güzelce oynuyorlar çocuklar.
Vurma.
Hadi oynayın hadi.
Bu kim? Bu kim anne?
Aa, çocuklar ses geldi, kapı çaldı. Bilmiyorum ki anneciğim. Aa, gelin bakalım kimmiş acaba? Acaba sesi duyup da mı geldi?
Evet.
Aç bakalım anneciğim kimmiş?
Ne babam gelmiş.
Aa, çocuklar bunun burada ne işi var?
Biz çağırdık oynamaya da şarkı başladı.
Şarkı için, oynamak için mi çağırdınız?
Hı hı. Hadi içeri girsin. Anne birazdan.
Girsin mi? Anneciğim zarar verirse bize.
Anne. Anne.
Anneciğim, ay girdi zaten. Gel bakalım Bonbon. Merhaba, merhaba. Hulusi Fatma telefonu açtı, onun için geldim. Hep birlikte oynayalım diye. İyi hadi gir bakalım. Aa, şunun diline bak, dili de dışarıda duruyor. Hadi bakalım hep birlikte oynayalım. Bonbon da çok güzel oynuyor. Evet. Ay çocuklar yorulmadınız mı?
Bitti.
Çocuklar? Hadi hadi. Ay Bonbon da oynuyor.
Bitti.
Aa, bitti mi?
Ha.
Aa, Bonbon şarkı bitti. Ay daha Bonbon oynuyor ama.
Oynuyor.
Aa. Çocuklar bu da halen durmuyor.
Evet. Anne bunu.
Bonbon şarkı bitti, dur artık.
Anne bekle bekle. Şarkı bulalım açalım.
Ya şarkısız olmaz, çok sinirlenirim ben. Çabuk çocuklar şarkıyı açın.
Tamam baba açalım.
Çabuk diyorum size, bak yanınıza doğru geliyorum şimdi. Bak kafanıza kafanıza vururum şimdi sizin.
Tamam bekle bekle açıyoruz. Açıyoruz.
Çabuk açın. Çabuk çabuk.
Anne.
Hadi hadi duramıyorum yerimde.
Tamam bu açıyoruz.
Aa çocuklar bu renk değiştirdi. Şuna bakın.
Evet kız oldu.
Aa kız oldu. Burada da kurdalesi var. Kafasına bakar mısınız? Ay bu da çok tatlıymış ya. Ay. Hadi bana da bir şarkı açın da oynayayım. Canım oynamak istiyor.
Ama şarkı bitti.
Evet.
Başka bir şey bilmiyoruz.
Evet şarkı bitti maalesef ya. Sen de mi oynamak istiyordun? Evet ben de oynamak istiyordum ama şarkı yok. Aa, şu elinizdeki bebek çok güzelmiş. Fatma onu bana verir misin?
İsmimi nereden biliyor? Ben şey...
Tamam aramıştık ya beni, yanındaydım babanın. Ben babanın arkadaşıyım.
Ha tamam.
Şu bebeği.
Ya ama.
Hadi versene ya.
Hayır. Al ben veriyorum.
Onu istemiyorum, o pembe ayıcı istiyorum. Ah, tavşan mıydı o? Evet, tavşanı istiyorum.
Hayır.
Hadi ver.
Hayır veremem.
Ver diyorum sana ya. Bombomu çağırıyorum. O bombom alır kesin.
Anne bonbon geldi.
Evet, bombom geldi. Ay çok sinirli duruyor bu sefer.
Evet.
Evet, benim arkadaşıma neden bebek vermediniz bakayım. Verin bakalım bebekleri. Ver.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya bebekleri istiyor ama... Ay oraya bıraktın. Fatma onu da alıp kaçalım hadi.
Anne.
Hadi hadi bebekleri toplayalım gidelim buradan. Kapıyı da kapatalım, burada dursun.
Anne geliyor.
Gelin bakalım yanıma, gelin gelin.
Anne.
Nereye kaçıyorsunuz siz? Ay, hemen örtelim kapıyı. Çocuklar çocuklar hadi saklanalım, hadi gelin.
Evet.
Şuraya saklanalım hadi. Bebekleri de vermeyelim onlara. Bakar mısınız?
Anne saklayalım.
Aa evet, burayı da örtelim. Kapıyı da örtelim.
Anne ben saklayalım mı?
İlk kapıyı da örttük. Şimdi biz saklanalım, gelin.
Anne bunları da saklayak mı?
Bunları da saklayalım. Gelin bakalım şuraya koy Hulusi.
Şu perdenin arkasına koydum.
Evet oraya sakla anneciğim.
Anne.
Fatma sen de oraya mı koydun? Tamam. Hulusi sen de oraya koy.
Öyle kırmızılıyı oraya koy.
Hadi bakalım biz de saklanalım gelin ya. Zaten onu istiyor Hulusi, öbürlerini istemiyor ki. Değil mi Fatma?
Evet anne bile istemiyor. Anne düştü lan.
Tavşanı istiyor en çok. Tavşanı sevmiş.
Tavşanı şuraya attım.
Tamam. Biz de buraya nereye saklanalım ya biz ya? Gelin şuraya saklanalım çocuklar. Gelin bakalım gelin. Gelin gelin. İnşallah bizi burada görmez. Evet saklandık. Ne yapıyor acaba ikisi arkadaşıyla? Aa, sesler geliyor mu?
Planı.
Evet, tıkırtı sesi geldi.
Anne.
Hulusi duydun mu?
Anne. Evet.
Ay sesler yaklaşmaya başladı. Hii, Hulusi, anneciğim sesler yaklaşmaya başladı ya.
Efendim anne.
Aa, kapıyı açarsa ne yapacağız biz şimdi? Çok çok sinirlenmişti değil mi bize?
Kapıyı mı zorluyor acaba?
Aa, Fatma nereye gidiyorsun anneciğim?
Anne ben de gidiyorum orada.
Çocuklar gitmeyin. Aa, hiç korkmuyor musunuz siz?
Hayır. Anne! Anne! Anne!
Aa, Hulusi'yi çekti, Fatma'yı da çekiyor.
Anne! Anne! Anne!
Çocuklar gelin ya, nereye gidiyorsunuz? Aa, Bombom çocukları kaçırdı ya. Ne yapacağım şimdi ben? Hii, Allah'ım ya Rabbim. Ay bu sesler geliyor. Çocuklar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay Bambam size ne yapıyor? Zarar mı veriyor?
Anne geldi kapıya.
Açın. Ay kapıyı da kilitlemişler ya. Açılmıyor. Aa, sesler kesildi. Ne oldu acaba ya? Ah, kapıyı da açtım. Evet, kapı açıldı. Burada yoklar. Ay kesin buradalar. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? <gasps> Fatma, Hulusi, bu haliniz de böyle. Anneciğim ne yapıyorsunuz siz böyle burada? <gasps> Bonbon nerede? Bonbon nerede? Aa, bonbonlar iki tane yan yana oldular bak.
Ben Muni. Ben de Bonbon.
Aa, çocuklar sizi ele mi geçirdi yoksa bunlar? Hii.
Şarkı!
Aa,
Şarkı! Şarkı!
şarkı yok. Şarkı yok.
Şarkı! Şarkı!
Ay tamam çocuklar durun, niye böyle yapıyorsunuz ya?
Şarkı.
Aa, bunlar sevimli duruyor ama içlerinden canavar çıktı bonbonların. Hii, şuna bakın nasıl oynuyorlar. Çocuklar siz yapmayın bari anneciğim.
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Git.
Aa, hiçbir şey hatırlamıyor çocuklar. Yapma yapma anneciğim, yapmayın. Çocuklar kendinize gelin. Ay ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar da kapıyı kapardılar. Ya şu bebeği versem de, bebekleri versem de gitseler mi acaba? En çok da şu tavşanı istemişti Bonbon. En iyisi ben bunu vereyim gitsin. Tavşanı vereyim. Çocukları kurtarayım. Evet. Değil mi tavşancık? Tavşancık. Hadi sen bonbonların yanına gideceksin, tamam mı? Onların alacaksın. Hadi bakalım. Çocuklar. Çocuklar bakın tavşanınızı getirdim. Şimdi bunları vereceğim bonbonlara, gidecekler, tamam mı?
Biz sizin çocuğunuz muyuz?
Dur bakalım. Alın bakalım.
Ha, git, git.
Alın, istediğiniz tavşanı getirdim. Alın da gidin hadi. Hadi al bakalım. Oo, yaşasın yaşasın. Oley, istediğimiz tavşan geldi. Hadi gidelim arkadaşım. Aldık tavşanımızı, gidelim hadi. Oo, gittiler ya çok şükür. Çocuklar düzeldiniz mi? Fatma, Hulusi.
Ne oldu?
Düzeldiniz mi?
Ne oldu? Anne ne oldu?
Ay şükür düzelmişsiniz. Ay ay.
Ne oldu?
Ne olmadı ki? Ne olmadı ki? Kendinizi kaybettiniz yine.
En son saklanıyorduk. Bonbon mu oldu? Gittiler mi?
Evet, bonbon sizi ele geçirdi. En son
Valla o bomba niye geldiyse çağırdı.
tavşanı verdim.
Ya anne!
Tavşanı verdim ya. Yoksa gitmiyorlardı. Aa, Fatma'nın tavşanıydı. En sevdiği oyuncağıydı biliyor musun? Tamam tamam, ben sana yenisini alırım, tamam mı anneciğim?
Hadi kalk. Hulusi, Fatma. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Efendim. Oturuyor.
Bakın size ne getirdim.
Ne getirdin?
Bu ne?
Çikolata.
Çikolata.
Çilekli bir de. Açalım mı?
Aynen. Hadi açın bakalım.
Ya ben açayım.
Ya kavga etmeyin, durun ya. Hadi Hulusi açsın.
Küçükler açıyor.
Aç bakalım Hulusi.
Ben de açayım ya. Hadi ver. Hadi ben de açayım. Küçükler açıyor ama.
Sen açma.
Hadi ya ben açayım.
Hadi açın, beraber açın hadi.
Açılmıyor anne.
Evet, abla açtı.
Hı. Abla açtı mı? İyi aç.
Ha.
Abla açtı.
Verin bakalım bana.
Ben vereyim. Bir tanesini vereyim.
Ver Hulusi.
Benim.
Çocuklar, bir oyun oynayalım mı sizle?
Evet. Saklamaca.
Evet, ben bunları saklayacağım. Siz de bulmaya çalışacaksınız. Hadi bakalım. Hadi çıkın, kapıyı örtün. Sakın bakmayın, tamam mı?
Sakın delikten de bakmayın.
Evet, nereye saklasam? Tanesini buraya saklayacağım. Tanesini en yakın. Evet, gelin çocuklar. Hadi arayın bakalım.
Aa, bunda yok. Bunda da yok. Yok. Ne? Bunlar? Ya nerede?
Bakalım kim bulacak? Evet. Fatma buldu.
Ya. Bir de nereye saklamış?
Hadi bakalım çabuk Hulusi.
Yok.
Abla hepsini bulacak yoksa. Hadi hadi çabuk olun.
Ya yok. Ya.
Aa. <laughs> Hadi Hulusi daha var. Hadi anneciğim bir tane daha var hadi. Hadi gel, tamam gel.
Al senin olsun al.
Tamam bak abla veriyor, al hadi. Al. Hadi öbürünü bulmaya çalışın. Hadi bakalım. Hadi Hulusi. Nereye koymuşum ben ya? Nerede acaba? Buldu. <laughs> Hulusi buldu.
Yani bak ben onu alacağım ya bak. Ama yine de ben kazandım aldığım için. Ben kazandım.
Bulamadın mı anneciğim? Nereye kaçmış?
Şunun içine kaçmış. Ben aldım.
<laughs>
Anne!
Tamam ver. Ver Fatma.
Bu da son parçacık. Bitti. Atla bitti. Ben çok merak ediyorum ama bana bir şeyler oluyor. Abla ne oldu? Aa, ablam nereye kayboldu? Anne! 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 Anne!
Ne oldu Hulusi? Neden bağırıyorsun?
Ablama ben şekil yaptım, kayboldu.
Ne diyorsun Hulusi?
Anne gerçek söylüyor.
Gel bakalım anneciğim, ne olmuş? Aa, nerede?
Bak.
Fatma nerede Hulusi?
Bilmiyorum.
İnanmıyorum. Bunun içinde mi kayboldu?
Evet.
Aa, ne yapacağız Hulusi ya? Nasıl gelecek Fatma?
Anne burada da delik yok.
Aa, sihirli çember mi bu yoksa?
Evet. Belki de olabilir.
İnanmıyorum Hulusi.
Anne.
Tamam Hulusi, tamam.
Anne ben ablamı gidip getireyim mi?
Ne oldu? Nasıl getireceksin anneciğim?
Getireceğim.
İçine girip mi getireceksin? Annem sen de kaybolursan.
Bir şey olmaz. Gel ben geliyorum.
Ne oluyor Hulusi, ne oluyor? Aa, Hulusi de kayboldu. İnanmıyorum. Nereye gitti bu çocuklar ya? Hulusi. Aa, Hulusi yok. Nereye gittiler bunlar? Ay, ne yapacağım ben şimdi? Aa, ne oldu böyle ya? Birdenbire hava karardı. Ah, ortalık neden böyle kapkara oldu? Ah, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Çocuklar mı geldi yoksa? Ay, her taraf simsiyah oldu, kapkaranlık. Aa, çocuklar, ay size ne oldu böyle? İnanmıyorum. Aa, çocuklar. Hii, ışıl ışıl olmuşsunuz ya. Bambu çubukları sizi ele geçirmiş.
Anne biz ne gördük biliyor musun Hulusi ile? Bambu çubuklarla dünyasına gittik.
Aa, inanmıyorum, gerçekten mi?
Ondan böyle olduk. Çok güzeldi. Kule yaptık kocaman.
Aa, çocuklar rengarenksiniz şu anda. Hii, kırmızı renk var, yeşil. Aa, bütün renkler var üzerinizde. Ay, bu sizi yönetiyor mu? Ay, değişik hareketler yapıyorsunuz ama. Çocuklar kendinize gelin. Aa, aa, Hulusi.
<laughs>
Hulusi, Fatma. Ah, ortalık aydınlandı. Ama siz düzelmediniz.
Evet.
Ya siz neden düzelmediniz ya? Ortalık aydınlandı.
Bilmiyoruz.
Aa, ya dur bakalım bir düşünelim. Ne yapabiliriz çocuklar?
Bilmiyoruz ki.
Aklıma bir fikir geldi. Eğer işe yararsa siz beni burada bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum.
Bakalım işe yarayacak mı? Bunları yesinler. Belki düzelirler. Çocuklar bakın size ne getirdim.
Eti
Evet, hadi yiyin bakalım.
Tamam yiyelim, acaba düzelecek.
Hadi yiyin de kendinize gelin ya. Şu halinize bakın. Hadi. Evet çocuklar ısırın bakalım. Hı? Ah, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Kendinize mi geliyorsunuz? Ay çocuklar. Fatma kendine gel. <laughs> Evet, düzeldiniz.
Evet. Görüşürüz.